Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, CNN Türk ekranlarında Tercih Zamanı başlıyor. Önemli günlerden geçiyoruz zira öğrenciler için tercih zamanı ve önlerinde birçok seçenek var. Peki bu doğru tercih nasıl yapılmalı? Özellikle listeleri oluştururken neye dikkat etmek lazım? Ön lisans ve lisans bölümünde tercih yapmak için bilinmesi gerekenleri konuşacağız bugün de. Rektör hocalarımız genelde programımızda bizimle oluyor. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Sinanoğlu bizimle. Hoş geldiniz değerli hocam yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Size sormak istediğim çok fazla soru var. Ama gelin isterseniz tavsiyelerinizle başlayalım. Çünkü çok fazla öğrenci yetiştirdiniz. Çok da fazla tecrübeniz bulunuyor.
Sağ olun.
Kritik günlerden geçiyorlar. Onlara neler tavsiye edersiniz?
Ben öncelikle hayatlarının önemli bir aşamasında önemli bir tercihle karşı karşıya olan yeni adaylarımıza, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Kendilerini ve ailelerini içtenlikle selamlıyorum. Doğrusu şu günlerde ben öğrencilerimizin, aday öğrencilerimizin en azından okumak istedikleri lisans programını belirledikleri kanaatindeyim. Belki bazıları iki alternatif içerisinde bir tercih sürecinde olabilirler. Ama programlarını belirledilerse açıklanan YKS sonuçlarıyla beraber efendim hangi üniversitede hangi lisans programının uygun olacağı yönünde alternatifleri de belli bir eleme sürecinde olduklarını düşünüyorum. Bu aşamada yapacakları bu programları hangi ilde okumak istiyorlar? Bu çok önemli. Kendi şartları açısından ve o ilde hangi üniversitede bu programı tercih edecekler? Bunlar da netleşildiyse eğer ilgili üniversitenin web sayfasını dikkatlice o programın temel özellikleri, akademik kadrosu açısından incelemelidirler diye düşünüyorum. Ve sonunda bunu gerçekleştirebilmelerini çok isterim. Bu programın bulunduğu üniversitenin ilgili fakültesinin yerleşkedeki yerinde gidip görüp bizzat yerinde öğretim üyesi hocalarla görüşmeleri, yüz yüze soru cevapla bir bilgilenme sürecini yaşamaları onlar açısından hayati önem taşıyacaktır diye düşünüyorum.
Sorularını bizzat yerinde ilgili hocaya sormaları en güzel rehberlik olacaktır.
Aynen.
Zaten rehber öğretmenlerle çalışıyorlardır. O sıralamaları yaparken o belli başlı kriterler için onlarla işbirliği halindeler ama asıl hedefledikleri yere gidebiliyorlarsa eğer, dediğiniz gibi yerinde görmek çok faydalı.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Birçok üniversitede şu an tercih tanıtım günlerinde sizin de üniversitenizin devam ediyordur bu günlere.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi sizin üniversiteniz özellikle hangi alanlarla öne çıkıyor? Bunu iletelim öğrencilerimize.
Bizim üniversitemiz 2010 yılında Türkiye Diyanet Vakfı tarafından kurulmuş bir üniversite. Daha çok sosyal ve beşeri bilimler alanında yoğunlaşmış bir üniversite. Üniversitemiz Edebiyat Fakültesi ile eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. Sırasıyla İlahiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Eğitim Fakültesi ve Hukuk Fakültesini programları arasına dahil etti. Bu yıl için Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesinde bilgisayar mühendisliğini de belli oranda sayısal programlara da sahip olmamız gerektiğini düşünerek programlarımız arasına katmış durumdayız. Ayrıca yine tematik bir şekilde Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuz bu sene hazırlandı. Orada büyük veri analistliği ön lisans programıyla kurumsal bilişim uzmanlığı ön lisans programı da yeni programlarımız arasında dahil olmuş oldu.
Öyleyse bu yıl ilk kez bu bölümlere öğrenci alınacak. Bu bölümleri dilerseniz yineleyelim.
Evet,
Burası ön lisans bölümü tercih yapacak arkadaşlarımız için.
bilgisayar mühendisliği programımız lisans programı, Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu'nda büyük veri analistliği ve kurumsal bilişim uzmanlığı ise ön lisans programı.
Büyük veri analizi. Evet. Ön lisans bölümü, evet.
Bunların da dikey geçişe imkan tanıyacak dolulukta bir program üzerinde Yükseköğretim Kurulu işbirliği halinde çalışıyoruz. Bunları da tematik olarak görebiliriz. Bilgisayar mühendisliğini hazırlayıcı ön lisans programı olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, bazen lisans bölümüne geçmeseler bile o kadar hızlı iş bulabiliyor ki ön lisans mezunlarımız.
Kesinlikle.
Özellikle de bu alanlar YÖK'ün de bu yıl çok önem verdiği bölümler ve teşvik ettiği bölümler şu an gerçekten hem Türkiye'de hem de dünyada ihtiyaç olan bölümler.
Kesinlikle. Günümüz ihtiyaçları açısından. Aynen.
Öğrenci odaklı eğitim vurgunuz var. Burayı da açalım derseniz.
Ben şöyle yaklaşmak isterim konuya. Aday öğrencilerimize özellikle tercih edecekleri programı belirlediyseler akademik kadroyu dikkatlice incelemelerini tavsiye ederim. Ve akademik kadroyla biraz önce ifade ettiğim gibi bizzat yerleşkeye giderek görüşmeleri hayati önem taşımakta. Eğer bu imkana sahip değillerse bir şekilde telefonla iletişim kurabilirler, mail iletişim kurabilirler. Muhakkak akademik kadroyu incelemeliler. Akademik kadrodan sonra da eğitim programını, lisans veya ön lisans eğitim programını dikkatle incelemelerini tavsiye ediyorum. Daha sonra üniversitenin genel eğitim politikaları hakkında da bilgi sahibi olmalılar. Buradan neyi kastediyorum efendim? Zorunlu ve seçmeli dersler paketleri, seçmeli derslerin öğrencileri ek alana doğru yönlendirebilecek bir zenginlikte olmalı ve lisans programında veya ön lisans programında göründüğüyle kalmayıp uygulanabiliyor da olmalı bu zengin seçmeli paketi. Onun ötesinde lisans veya ön lisans programlarının dışında öğrencilere yönlendirici ek destekleyici programlar var mı? Bizim üniversitemizde her bir öğrencinin bir akademik danışmanı illaki vardır. İhtiyaç halinde psikolojik rehberlik ve danışmanlık da söz konusu faaliyetlerimiz içerisinde. Ayrıca lisans veya ön lisans programında Başarı sıkıntısı çekebilen herhangi bir sebeple kendinde başarılı bir öğrenci olduğu halde başarı sıkıntısı çeken öğrencilere akademik destek programları uyguluyoruz. İlla ki onların başarısını temin etme yönünde bir çaba içerisinde oluyoruz. Bir de lisanstan itibaren bu öğrencinin ileride daha öte çalışmalar yapacağı belli olabiliyor. Bir kapasiteyle ön plana çıkıyor öğrenci, öne çıkıyor. Bunlar için de akademik gelişim programları uyguluyoruz. Burada hazırlık programı dışında ikinci bir yabancı dil, üçüncü bir yabancı dili ekleyen öğrencilerimiz olabiliyor. O öğrenciler gayet rahatlıkla lisansüstü sınavlarda başarılı olabiliyor. Her halükarda öğrencide bulunan kapasiteyi tespit edip onu geliştirmeye yönelik ek programlar olmalı. Bunlar çok önemli. Bunları dikkatlice adaylarımız incelemeliler.
Evet, sizin öne çıkan özelliklerinizden biri de, bu da benim gözlemim olarak aktarıyorum.
Sağ olun.
Öğrencilerin akademik gelişimine evet çok önemsiyorsunuz ama sosyal psikolojik gelişimlerini de bizzat takip ediyorsunuz. Bu dediğiniz, verdiğiniz örnekler de bunu doğrular nitelikte. Öğrenci size geldiğinde, daha doğrusu o üniversiteye geldiğinde 7/24 orada ve adeta emanet. Dolayısıyla onun sağlığı, onun psikolojisi, onun varsa dertleri, tüm bunlarla ilgilenmek de eğer isterse tabii ki akademik kadro ve yönetim, ki siz buna gönüllüsünüz, öğrencilere çok faydası olacak, aileleri de çok rahatlatıcı özellikler.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi akademik gelişimlere ve destek programlarınıza değindik.
Kesinlikle.
Burada isteyen öğrenciler çift anadal da yapabiliyor ve bu çift diploma demek.
Kesinlikle.
Burayı da açalım derseniz.
Kesinlikle. Burada en temel özelliğimiz çift anadalda. Bazı üniversitelerde yerleşkeler farklı yerlerde olabildiği için çift anadal ve yandal programlarında devam mecburiyeti aranmayabiliyor. Bizim yerleşkemiz çok butik, bütün fakülteler bir arada. Fakültelerimizi biz öğretim üyelerimizin oturma düzeni itibariyle ayrıştırırız. Her bir fakülte bir farklı fakülte binasında aynı bahçede ve gayet rahat ulaşılabilir kapalı alanlardan fakültelere geçebilirler. Birbirine birleşik mimari yapıda. O sebeple biz çift anadal programlarımızda, yan dal programlarımızda muhakkak öğrencinin programının çakışmamasına dikkat ederiz. Şayet çakıştıysa dersin bir kısmını bir programında, diğer kısmını diğer programında sürdürür. Devam mecburiyeti sağlanarak yürütülür. Gerçekten dolu dolu bir çift anadal ve yan dal programı devam eder. Bunlarla ilgili olarak da öğrencilerin burslu ise bursluluk sürelerinde belli ek imkanlar tanınır. Çift anadalda 2 yarı yıl daha tanınır öğrenciye. Yan dal programlarında bir yarı yıl daha tanınır. Herhangi bir şekilde ek ihtiyaçlar olursa bunların da bir şekilde tedarikine gidilir. Yani bunlar kağıt üzerinde sadece sınavlara girmek suretiyle alınan ek programlar değil. Bunlara öğrenciler dolu dolu girer ve yararlanırlar.
Burs imkanlarını da biraz açalım. Çünkü aileler de bu konuya çok önem veriyor.
Tabii bizim Yükseköğretim Kurulu'nun belirlediği kurallar gereği, kanun gereği her bir kontenjanın en az %15'inin burslu olarak okutulması gerekir. Onun ötesinde biz öğrencinin YKS sınavındaki sıralaması ve programa yerleşme sıralarına göre Bir şekilde nakit burslar kendilerine takdim edilir. Bunlar özel koşullar ilan edildiğinde öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde bunları görebilecektir. Onun ötesinde indirimli yurt imkanı, onun ötesinde efendim hazırlık sınıflarında ders kitapları imkanları üniversitemiz tarafından karşılanır bir şekilde. Çünkü yoğun bir hazırlık programı oluyor. Siz net bir şekilde çocukların eline kitapları vermediğinizde fotokopiyle, dağınık notlarla bir verim alınamıyor. Biz de bu bağlantıyla müsaadeniz olursa ifade edeyim. Hazırlık programı bizim lisans eğitim öğretimimizin bir başarı eşiği gibidir. Bizde hazırlık programları yoğundur. Adaylarımızı korkutmuş gibi olmayayım, zordur. Ama bu hazırlık programlarını Arapça olsun, İngilizce olsun, yurt dışı öğrencilerimiz için Türkçe hazırlık programları olsun, bunları başarıyla geçen öğrenciler düzenli standart bir çalışma temposuyla bizim lisans programlarımızı bitirirler. Hazırlık programları adeta liseden gelen son birkaç yılını YKS sınavına hazırlık kısa sorular çözmekle geçiren öğrencilere oturup uzun uzun ders çalışma alışkanlığı kazandırır. Adeta onlara bir yabancı dil öğretmekle kalmayıp onları lisans programına hazırlar bizim hazırlık programımız.
Tam bir hazırlık programı aslında gerçek anlamda hem iş dünyasına, çünkü yabancı dil değil, o çalışma disiplinini kazandırıyorsunuz öyleyse.
Aynen öyle. Dil öğretmekle kalmıyor. Aynen öyle efendim. Aynen.
Evet, uluslararası öğrencileriniz de var ve de yurt dışı bağlantılarınız da var. Yani tam bir uluslararası eğitim ortamı olduğunu söyleyebiliyorum.
Kesinlikle. Bizim Erasmus, Erasmus Plus anlaşmalarımızın dışında irtibatlı olduğumuz gerek Orta Asya'dan, Balkanlardan, Afrika'dan kurucu vakfımızın iletişim ağlarıyla temin ettiğimiz uluslararası öğrencilerimiz var. Yerleşkede 60'ın üzerinde 400 civarında uluslararası öğrencilerimiz var. Onlarla gerçekten danışmanların nezaretinde ayrı ilgileniriz. Uluslararası öğrenci kaydını yaptıktan sonra kendi haline bırakılan bir öğrenci değil, her yönüyle, her türlü problemleriyle ilgileniriz biz çocuklarımız. Hatta mezuniyet sonrası istihdamlarıyla bile ilgilendiğimiz epeyce öğrencimiz var. Bu manada yerleşkemizi uluslararasılaşma açısından kültürel bir zenginlikle donattığımızı söyleyebilirim.
Evet, İstanbul'da merkezde Ümraniye Elmalı Kent yerleşkeniz var.
Aynen öyle.
Lokasyon açısından da gayet kolay ulaşımı var diyebiliyorum. Bunun önemini de konuşalım dersiniz.
Ben bu vesileyle adaylarımıza şunu çok önemli vurgulamak isterim. Tercih edecekleri programların bulunduğu yerleşkeyi muhakkak gidip görsünler. Çünkü hazırlık programı alacaklarsa 5 yıl o yerleşkeye gidip gelecekler. Bu güzergah çok önemli. Yani günün belli bir saatini şehir içi ulaşım alacaktır. Bu itibarla bakıldığında İstanbul'un Anadolu yakasından da Avrupa yakasından da Marmaray'la, Üsküdar'dan itibaren Çekmeköy metro hattıyla gayet rahat ulaşılabilir Ümraniye'nin merkezinde bir üniversite. Ulaşım açısından fevkalade kolaylığı var. Üniversiteye girdiğiniz andan itibaren de böyle yeşil peyzaj alanlarıyla çok rahat bir ortamla karşı karşıyasınız. Fakültelerimizdeki her türlü modern ihtiyaca göre donatılmış amfiler, derslikler, sosyalleşme alanları, spor alanları, bahçedeki yeşil alanlar ve üniversitenin merkezi konumundaki en önemli binamız ve yerimiz de kütüphanemizdir. Kütüphanemiz kendi içinde müstakil 3 katlı 10.000 metrekareyi aşan kapalı alana sahip. Şu an 150 bine yakın eser sayısıyla devamlı açık olan ve öğrencilerimizin istedikleri gibi istifade ettikleri sesli çalışma alanları bulunan gayet önemli bir merkezi role sahip. Ben bu vesileyle Üniversitemiz Mütevelliyeti Başkanı Doktor Tayyar Altıkulaç hocamıza ve Kurucu Vakfımızın Mütevelliyeti Başkanı ve Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Bey hocamıza teşekkür etmek durumundayım. Çünkü yerleşke için ve kütüphane için, kitap alımı için hiçbir kısıtlama söz konusu değil onların katkılarıyla. Kütüphanemizde öğrencilerimizin, akademik kadromuzun ihtiyaç hissettiği eser o hafta içerisinde alınır. Ben her hafta birkaç okuma listesi, talep listesi imzalarım. Kütüphane için kitap alımında sınır yok.
Yeter ki öğrenciler tercih etsinler ve kendilerini geliştirmek istesinler.
Aynen ve akademik personelimizde. Kesinlikle.
Son cümlenizi alayım, buyurun.
Efendim ben tekrar kıymetli adaylarımıza, ailelerine kolaylık diliyorum. Kendileri için inşallah hayırlı bir tercih aşamasındadırlar. Olayı gayet soğukkanlılıkla, düşünerek, taşınarak bizi tercih edip etmemeleri en nihai planda çok belirleyici olmamalı. Kendilerini yönlendirme anlamında da biz danışmanlık yapabiliriz. Yer yer adaylar gelir. Kendi imkanlarına göre biz farklı alternatiflere de onları yönlendirebiliriz. İyi istişare etmeliler. Bu işi bilen insanlarla iyi danışmalılar. Neticede hayatlarının çok önemli bir kesimini belirleyecek bir tercih aşamasındalar. Ben tekrar onlara hayırlı başarılar diliyorum. Haklarında hayırlı olacak tercihler yaparlar inşallah diyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz de size bu süreçte kolaylıklar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun, kolaylıklar diliyorum.
Evet, tercih zamanında üniversite tercihi yapacak olan aday öğrencilere yönelik rehber içerikler paylaştık. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Sinanoğlu konuğumuzdu. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.